Ücretsiz ve yüksek kazanç potansiyelli videomuzdan herkese selamlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bu videoda P S A T adındaki B R C yirmi token'ının Luminex platformu üzerindeki ücretsiz satışına nasıl katılırız, buna birlikte bakacağız. Luminex platformu önemli çünkü şu ana kadar gördüğümüz en başarılı B R C yirmi ön satışı olan O X B T'nin satışını yapmıştı. Ve bu Launchpad'inde de benzer bir başarı görmemiz sürpriz olmayacaktır. Şimdi hazırsak satış detaylarına başlayalım. Öncelikle satışı yapılacak coin'in Twitter adresine geldim. Bu aslında bir Ordinals N F T koleksiyonu, ismi de Satoshi Punks arkadaşlar. Şimdi P S A T adındaki koleksiyonlarının B R C yirmi token'ını çıkarıyorlar. Şu anda token satışı ile ilgili detaylı makale bulunmuyor. Fakat O X B T satış makalesine paylaşılan ve adminlerden edindiğimiz bilgilere göre satışı özetlemeye çalışacağım ve öncesinde neler yapmamız gerekiyor ondan bahsedeceğim. Satışımız Luminex üzerinden gerçekleşecek demiştim. Hemen sayfalarına gidelim. Bu ve kullanacağım bütün linkleri açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Sitede henüz P S A T token'ın satış sayfası açık değil ama burada gördüğünüz gibi O X B T satışına yönlendiren bir seçenek var. Tabi satış bittiği için şu anda alım yapamıyoruz. Satış sayfasına geldik. P S A T token için de satış saatinden önce aynı böyle bir yönlendirme linki açacaklardır. Sayfamız böyle görünecek. Peki nasıl katılacağız? Önceden ne yapmamız gerekecek? Hemen buradan Read This butonuna tıklıyoruz ve nasıl mint yapılacağıyla ilgili detaylı makalelerini açıyoruz. P S A T satışında bu makaleye göre farklılıklar olursa size bunları Telegram gruplarımız üzerinden bildiriyor olacağız. O yüzden açıklamalardaki linkten gruplarımıza katılmayı unutmayın. Hemen bu sayfada aşağıya doğru iniyorum biraz. Burada adım adım bize anlatmışlar. Satışta iki farklı ödeme yöntemiyle token satın alabiliyoruz. Biri direkt olarak Xverse cüzdanımızı kullanarak satın alma yöntemi. Burada ne yapmamız gerekiyormuş? Öncelikle satış sayfasında Xverse seçeneğine tıklayarak cüzdanımızı bağlamamız gerekiyormuş. Ardından gerekli ödemeyi yaparak satışa katılmış oluyoruz. İkinci yöntemimiz ise herhangi bir Bitcoin cüzdanımızı kullanarak Invoice seçeneğiyle satışa katılmakmış. Şimdi gelin isterseniz Xverse Wallet'ı nasıl kurabiliriz ona bakarak başlayalım. Ardından Invoice'u da size göstereceğim. Xverse Wallet'ın uzantı olarak indirme sayfasına geldim. Siz de açıklamalar kısmında bu indirme sayfasını bulabileceksiniz. Ardından get diyerek tarayıcıma uzantı olarak ekle diyorum. Kurulumu gerçekleşmesini bekliyorum. Buna çarpı dedim. Ardından Xverse Wallet'ımı açıyorum. Buradan Create Wallet diyerek devam edeceğim. İsterseniz Restore Wallet diyerek başka bir Bitcoin cüzdan adresinizin gizli kurtarma kelimeleriyle Xverse'e bağlanabilirsiniz. Hemen Create Wallet diyelim. Ardından Skip diyorum. Accept dedim. Burada önemli bir nokta karşımıza çıktı. Eğer buradan Backup Now dersek cüzdan gizli kurtarma kelimelerimiz görünüyor olacak. Bu kelimelerle istediğimiz zaman istediğimiz yerden cüzdan şifremizi unutsak bile cüzdanımıza erişim sağlayabiliyoruz. O yüzden güvenli bir yerde tutun ve kimseyle paylaşmayın. Hızlı olmak için ben burayı atlayacağım. Hemen geri dönüyorum ve Backup Later diyerek Devam ediyorum. Ardından cüzdan şifremi belirliyorum. Sonrasında continue dedim ve şifremi tekrardan tuşluyorum. Son olarak continue diyerek cüzdan kurulum işlemimi tamamlıyorum ve eklenti olarak artık tarayıcımda yer alıyor. Şimdi tekrardan satış sayfasına geri dönelim. Xverse Wallet'ımız ile satış sayfasına bağlanınca direkt olarak cüzdanımızdaki Bitcoin'ler ile fee ücretini ödeyebiliyoruz. En az on beş dolarlık Bitcoin bulundurmamız gerekiyor. Cüzdanımızı gelip burada aşağıda yer alan Xverse seçeneğine tıklayarak siteye bağlayabiliyoruz. Hemen şifremi giriyorum. Ardından Approve diyerek bağlantımı gerçekleştiriyorum. Burada gördüğünüz gibi cüzdanımı bağladığım zaman yukarıdaki receiver adresine Taproot güncellemesini destekleyen cüzdan adresimi direkt olarak yapıştırdı. Ardından aşağıdaki miktar kısmına bin yazıyoruz. Çünkü en fazla bin tane mint yapabileceğiz P S A T satışında. Son olarak aşağıda çıkacak mint butonuna tıklayarak işlemi tamamlıyor olacağız satış başladığında. Peki bu fee ücretini nerede bulunduracağız? Hemen Xverse cüzdanımızı tekrardan açalım. Buradan Bitcoin'e tıklıyorum. Ardından receive yani yatırma işlemi için cüzdan adresimi alıyorum. Burada gördüğünüz cüzdan adresine borsalardan B T C ağını seçerek Bitcoin'lerinizi yollayabilirsiniz. En az on beş dolarlık yollamayı unutmayın. Ayrıca borsalardan para göndermeyi öğrenmek için şu an kartlarda çıkan videomuzu izleyebilirsiniz. Xverse Wallet ile satın alım işlemi bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Satış tamamlandıktan sonra almaya hak kazandığımız P S A T tokenlar da yine Xverse cüzdanımıza gönderiliyor olacak ama farklı bir cüzdan adresine, yani buradaki ödeme yaptığımız cüzdan adresine gönderilmeyecek. Hemen geri dönelim. Ana sayfaya geldiğimde buradan receive diyorum ve aşağıda gördüğünüz Ordinals ve B R C yirmi tokenları için desteklenen cüzdan adresini görüyorsunuz. Tokenlarımız bu adrese gönderiliyor olacak. Xverse cüzdanda ödeme cüzdan adresimiz ve Ordinals ve B R C yirmi tokenları tuttuğumuz adresler farklı. O yüzden Ordinals cüzdan adresimizi sadece Ordinals'ları tutmak ve transfer etmek için kullanırken Bitcoin cüzdan adresimizde normal işlem ücretlerini ödeme için kullanıyoruz. Bu süreçte bu şekilde işliyor olacak. İkinci satış yöntemimizde Unisat veya B R C yirmi destekleyen herhangi bir cüzdan adresimizi yukarıdaki bölüme girerek yapacağız arkadaşlar. Hemen Unisat Wallet'ımı da açayım buradan. Unisat Wallet'ımızdaki burada yer alan cüzdan adresimize direkt olarak kopyalayıp receiver adresine yapıştırabiliyoruz. Miktarımız yine aynı kalıyor. Burada fee ücretini ödemek için invoice seçeneğine tıklamamız gerekecek. Invoice deyince aşağıda ne kadarlık bir fee ücreti göndermemiz gerektiği Bitcoin cinsinden yazıyor olacak. Oradaki miktarı direkt olarak cüzdanınızdan veya borsalardan bize sağlanan adrese yollayabilirsiniz. Ücreti aşağıdaki çıkan adrese yolladıktan sonra yine burada Mint seçeneği açılıyor olacak. Mint seçeneğine tıkladıktan sonra işlemimizi tamamlıyor olacağız. Yine buraya yazdığımız cüzdan adresine Satış bittikten sonra aynı gün içerisinde P S A T tokenlarımız gönderiliyor olacak. Unisat Wallet kullanım videomuzu da şu an kartlar kısmında görebilirsiniz. Aynı zamanda B R C yirmilerle ilgili detaylı bilgiyi de o videodan bulabilirsiniz. Satın alma sürecimiz bu şekilde arkadaşlar. Tokenlarımızın yollanmasını istediğimiz cüzdan adresini giriyoruz. Ardından aşağıya bin yazıyoruz. bin tane token alacağız çünkü. Son olarak da istersek Xverse Wallet'la istersek Invoice seçeneğiyle fee ücretimizi ödeyip bu satışa tamamlamış olacağız. Şimdi gelelim diğer detaylarına. Bunlar da oldukça önemli. Bizim için public satış önemli. O yüzden public detaylarından bahsedeyim size. Satışımız Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece, yani üç Haziran gece sıfır iki otuzda public satışımız başlamış olacak arkadaşlar. Çok az bir zamanımız var. Public için beş yüz bin tane arz ayrılmış durumda ve en önemlisi sabit gaz ücreti uygulanacak. Bu durumda gaz savaşı olmayacak diyebiliriz. Ayrıca cüzdan başı bin tane token satın alabiliyorduk. Bu durumda satış açıldığı anda satın alma işlemini ilk yapan beş yüz kişi başarılı bir şekilde bedavaya bin adet P S A T token'ı alabilmiş olacak. Token'ımızın toplam arzı on milyon, düşük bir arz ve bedavaya mintleyeceğiz. Aslında direkt olarak token'a para vermiyoruz. O X B T'de de olduğu gibi burada mint price'ı gördüğünüz gibi free, aynı P S A T'ta da bu şekilde olacak. Sadece gas fee'yi ödüyoruz söylediğim gibi. Bu da yaklaşık on beş dolar olacakmış şu anki bilgiye göre. Tabi bunda da herhangi bir güncelleme olursa Telegram gruplarımızdan size bildiriyor olacağız. Gas fee'yi kaybetmeyi göze almayanların satışa katılmamasını tavsiye ediyoruz. Satış yüksek kazançlar elde ettirebilir arkadaşlar. Çünkü önceki O X B T satışında insanlar çok güzel karlar elde etti. O yüzden Ordinals tarafıyla ilgileniyorsanız şansınızı denemeniz gereken bir satış. Çok yüksek talep olduğundan dolayı public, yani herkese açık satışta alamama imkanımız var. Ama yine de almayı deneyeceğiz. Satış saatinde site bile çökebilir. Önceki satışta herhangi bir problem olmamıştı ama büyük bir talep olduğu için sitede problemler de yaşanabilir. Ayrıca P S A T token ve proje ile alakalı genel bilgiler için açıklamalar kısmında light paper'ları da olacak. İlgilenenler oradan bilgi edinebilir. Evet, genel olarak videomuz bu şekildeydi. Satış hakkındaki fikirlerinizi ve sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Satış sürecinden haberdar olmak için Telegram duyuru kanalımıza kesinlikle katılmanızı da öneriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.